Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda ücretsiz size hasta kuş sahiplendireceğiz. Almak isteyenler alsın. Yani bana yazsın Instagram'dan. Mesela kuşlar şöyle oluyor. Tüy kavgaları yazmış ya Alp Türk. Tüy, Alp Tüybe. Mesela bunun gibi oluyor kuşlar. Şu gördüğünüz gibi ekranda.
Bilgiler olsun. Onları sizle paylaşıyorum. Ee, şehitten bahsedeceğim biraz arkadaşlar.
Almak isteyen arkadaşlar, bu videoda, bu YouTube videosunda size gösteriyorum arkadaşlar.
İzledim.
Yani bu abi vermiyor, ben veriyorum. Ben de başka bir abiden al- alıyorum. Başka bir abi veriyor. Ücretsiz bu kuşları veriyoruz arkadaşlar. Bu bu kuşlardan veriyoruz arkadaşlar. Almak isteyen Instagram Osman Aga Korkmaz yazsınlar, verelim.
Ee,
Şimdi kuş nasıl bir şey size bu videoda onu gösteriyorum arkadaşlar. Az önce reklam çıktı, o yüzden kaydı duraklattım.
oluyor. Daha sonra uzuyor. Mesela şuradaki bir kuşumun e, kuyrukları var.
Gösteriyor arkadaşlar.
Kanatları yok.
Bak.
Gördüğünüz gibi şu kuşun. Bakın. Gördüğünüz gibi. Kuyruğu var, kanatları yok. Bunun da hem kuyruğu hem kanatları yok. Şimdi arkadaşlar bu kuşlar için veterinerden
Bu kuşlar tedavi edilebilir arkadaşlar. Sapasağlam kuş olabilir. Abi de söylüyor zaten ilacını falan.
e, kesin bilgi alınmış, veterinere sorulmuş. E, yapmanız gerekenleri size e, aktarayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, veterinerin de benim de her zaman söylediğim gibi, sizlere devamlı anlattığım gibi yumurta kabuğunu eksik etmiyoruz arkadaşlar kuşlardan. Gördüğünüz gibi bakın yumurta kabuğu. Bunları ezebilirsiniz. Ezerek verin. Ben ezerek veriyorum. Böyle burada duruyor. Ondan sonra arkadaşlar buğdayı çimlendiriyorsunuz. Yani çimlendiriyorsunuz derken buğdayı e, hafif bir selpa sarın bir avuç buğdayı. Misal söylüyorum. Ondan sonra onu ıslatın. Yani devamlı ıslak
Yani organik şeyler veriyorsunuz. Yani daldalı falan.
dursun. Buğdaylar böyle çimlenmeye başladığı zaman,
Bu kuşlar bakımsız kuşlar oluyor yani. E, vitaminsiz kuşlar.
hafiften böyle patladığı zaman filizleri çimlendiği zaman onları muhabbetinize yedirin. Bu bir. Yumurta
Tamam arkadaşlar, video çok uzun olmasın. Bu hastalığa Fransız tüy hastalığı deniliyor. Bunu tedavi eden arkadaşlar, arkadaşlarımız var. Tedavi eden abilerimiz var.
Onlar
Bayanlar baylar, herkese selamlar.
yani sapa sağlam yapıyorlar. Yine reklam çıktı az önce.
Yaşken bu kanatlar sürekli yolunup çekilirse eğer kanat körlüğü oluyor. Kanat körlüğü nedir?
Mesela arkadaşlar bakın.
Bu kanatlar, tüyler dipten, bakın bu kanatlar geliyor şu an. Bunda bir sıkıntı yok. Bunlar inşallah hepsini toparlayacak. Bu kanatların hepsi çıkacak. Bunun kanatları çıkıyor. Bir de diğerine bakalım.
Yani toparlıyor arkadaşlar.
Dur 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 dur. Kaçma dur. Kanat tüyü. Oo, ısırıyor. Bakın. Eğer bu kanatlar çıkmazsa yeterince burada şey oluyor. Ee, yaş kanat tüyü yolunduğu zaman bu kanatlar kanayıp burada kabuklanma gibi bir şey oluyor. Bu da kanat körlenmesi dediğimiz. Bu kanatlar eğer uzamazsa, şu an uzuyor gibi, bir problem yok gibi. Yani toparlamış kendini. Bu kanat tüylerini cım
Tam işte böyle. Siz araştırırsınız. Ücretsiz veriyoruz arkadaşlar. Ama isteyen Instagram'dan yazsın. Osman Aga Korkmaz.